Estaizu billah, es-salatu vesselamu ala Resulillah. Ee, bugün Allah nasip ederse Ammar bin Yasir Efendimiz'i işleyeceğiz. Ammar bin Yasir Efendimiz kimdir? Ee, önce onu bir tanıyalım. Ammar bin Yasir Efendimiz kendisi Medineli değil. Bunlar üç kardeş, babası Yasir, üç Yemenli kardeştirler. Dördüncü erkek kardeşleri var. Bu dördüncü erkek kardeşleri kayboluyor. Bunlar Medine'ye kadar geliyorlar aramak için. Medine'ye geliyorlar. Medine-i Münevvere'de belli bir süre kardeşlerini arıyorlar İsmail abi. Arıyorlar fakat kardeşlerini bulamıyorlar. Buna istinaden o diğer iki kardeş geri dönmek istiyor. Yasir Efendimiz dönmüyor. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Benim ekran dondu da. Evet. Ses geliyor mu? Hı. Ammar bin Yasir Efendimizin babası Yasir Medine'yi çok seviyor. Hani sevki Rabbani'dir. Allahu Teala e, bir mekan gönlüne ısındırdığı zaman, bir işi gönlüne ısındırdığı zaman e, onu yapmak istiyorsun. Buna sevki Rabbani diyorlar. Ve Yasir Efendimiz Medine'yi seviyor. Ben dönmek istemiyorum diyor. Daha sonra Mekke'ye geçiyorlar. Mekke'ye geçiyorlar. Mekke'de Huzeyfe'nin kölesi olarak satılıyor. Başına bazı işler geliyor. Huzeyfe'nin kölesi olarak satılıyor. Yasir'in hanımı Sümeyye. O kimdir? O da İranlı bir Türk olduğu söyleniliyor. Yani Ammar bin Yasir'in annesi Sümeyye annemiz ilk şehit kadın sahabi bir Türktür. Öyle bir rivayet var. Yani İran'dan gelmiş, İran'dan Medine'ye gelmiş. Medine-i Münevvere'de belli bir süre kalmış. Daha sonra yine Mekke'ye gelmiş ve Mekke'de yine köle olarak satıldığına dair bir rivayet var. Yasir Efendimiz ve Sümeyye annemiz Huzeyfe'nin köleleri olması hasebiyle Huzeyfe ikisini de evlendiriyor. Ve ikisinden üç oğul dünyaya geliyor. Bunlardan bir tanesi Ammar'dır, diğeri Abdullah'tır. Bir tane daha var, o vefat ediyor.
Abdullah ve Ammar İslam'ı kabul ediyorlar. Babaları Yasir ve Sümeyye ile beraber. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Mekke-i Mükerreme'de İslam'ı yaydığı dönemde, o dönemde İslam'ı kabul etmek büyük bir bedel istiyordu. Yani İslam o dönemde pahalı bir şeydi. Günümüzde de öyledir. Fakat o dönemde la ilahe illallah demek büyük bir bedel istiyordu. O dönemde la demek yok saymaktı her şeyin Allah'ın dışında. Ve ilahe illallah dedikten sonra o illallah inşa etmekti. Zaten Ammar'ın ismi manası inşa eden demektir. Bena ile aynı kökünde, kökten gelir. Ammar bin Yasir İslam'la tanışmak için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı arıyor. En sonunda Darül Erkam'da olduğu söylenince Erkam bin Ebil Erkam'ın evinde Ammar bin Yasir o da o tarafa doğru gidiyor. Tabi orada Rumi Efendimiz'i görecek. Süheyb-i Rumi Efendimiz'i. O da kapıda bekliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam içeride. Ammar bin Yasir Süheyb-i Rumi'yi görünce sen niçin buradasın diyecek ona. Süheyb-i Rumi de sen ne için buradaysan ben de onun için buradayım diyecek. Ve ikisi birlikte içeri girecekler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a biat edecekler ve İslam'ı kabul edecekler. Ondan sonra büyük bedeller ödenecekse ilk bedeli ödeyecek olan ilk İslam'ı kabul eden aile olacak. Yasir İslam'ı kabul ettikten sonra, Ammar İslam'ı kabul ettikten sonra Yasir Efendimiz ve Sümeyye annemiz de İslam'ı kabul edecekler. <clears throat> İslam'ı toptan ilk kabul eden aile <clears throat> Ammar bin Yasir'in ailesidir. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ilk biat eden Hazreti Ebu Bekirler olmalarına rağmen Hazreti Ebu Bekir'in babası ta Mekke'nin fethinde İslam'ı kabul ediyor. O da Ebu Bekir Efendimiz çok rica ediyor, çok minnet ediyor, öyle geliyor İslam'ı kabul ediyor. Mesela Hamza İslam'ı kabul etmiş ama Hamza'nın kardeşi İslam'ı kabul etmiyor. Amcası kabul etmemiş. Hazreti Ali İslam'ı kabul etmiş ama Hazreti Ali'nin kardeşi Akil İslam'ı kabul etmemiş. Yani her evde İslam'ı kabul eden birer ikişer kişi var ama toplu aile olarak İslam'ı kabul edenlerin ilki Ammar bin Yasir'in ailesidir. Yasir, Sümeyye, Ammar ve Abdullah. Ve ilk İslam'ı kabul eden aile olmaları hasebiyle midir bilmem ama ilk bedel ödeyen aile de onlar oluyor.
İlk bedel ödeyen kişi demiyorum. Çünkü ilk bedel ödeyen kişi Allah Resulü'nün kendisidir. Allah Resulü'nün hanımı Hatice'tül Kubra annemizin önceki eşinden olma oğlu Allah Resulü aleyhissalatu vesselam için mücadele esnasında verilen ilk şehittir. İslam'ın ilk şehitleri olmamasına rağmen toplu olarak İslam uğrunda ilk İslam'ı kabul eden aile olmaları hasebiyle İslam uğruna ilk bedel ödeyen aile de Yasir ve ailesi oluyor. Sümeyye annemizi yakalıyorlar. Yasir Efendimiz'i yakalıyorlar. Bunlara işkence etmeye başlıyorlar. Öyle ki bir gün Sümeyye annemizi Yasir Efendimizle beraber şöyle çöle götürüyorlar. Zırh var şöyle demirden yapmışlar o zırhı. Mekke'nin sıcaklığını biliyorsunuz, kavurucu sıcaklık. O zırhı güneşin önünde saatlerce bekletmişler. Sonra Sümeyye annemizle Yasir Efendimiz'i getiriyorlar. O zırhlara onları giydiriyorlar ve o şekilde işkence ediyorlar. Ve o etleri o demire yapışıyor. Kızgın demire yapışıyor etleri. O zırhı açtıkları zaman etleri soyuluyor. Derileri soyuluyor. Öyle ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam gelecek bir gün bakıyor ki Ammar ile Yasir'i, e, Yasir ile Sümeyye'yi yatırmışlar kızgın kumlar üzerine ve o zırhı onlara giydirmişler. Ve kazıklara da çakıp bağlamışlar. Kim ki cesaret edip açabilir ki? Onları öldürürler. Onlar o haliyle dururken Resulullah geliyor, elini zırhın üzerine koyuyor. Ya Rabbi, İbrahim'e ateşi serin ve selamet kıldığın gibi <clears throat> Yasir ve Sümeyye'ye de bu ateşi serin ve selametli kıl diyor. Mesele şudur ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam müdahale edebilirdi. Yani bazı zamanlar başınızı belaya koymanız doğru olmuyor. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o gün eğer Yasir ve Sümeyye'ye müdahale etmiş olsaydı belki çok daha farklı sonuçlar çıkabilirdi. Resulullah bizzatihi kendisine de yapılan işkencelere aynısıyla cevap veremiyor. Çünkü ortada bir dava var ve o davanın istikbalini korumak lazım. Yani gerekirse dayak yiyelim, gerekirse hakaret yiyelim ama bizim bir davamız var. Sağla solla uğraşamayız, çerle çöple uğraşamayız. Biz davamıza odaklanmak zorundayız. Velev ki <clears throat> bize bir darbe inecek, velev ki bize bir baskı yapılacak, yine eyvallah diyebileceğiz. Niye? Davanın selameti için. Bu demek değildir ki Resulullah korkaktı. Bu demek değil ki Resulullah çekindi, o yüzden müdahale edemedi. Haşa. İslam'ın istikbali uğruna hareket metodunda o zaman öyle yapılması gerekirdi ve Resulullah da öyle yaptı.
Yasir Efendimizle Sümeyye annemizi çok büyük bir sıkıntı içerisine sokacaklar ve en sonunda Ammar'ı da yakalayacaklar. Ammar'ı öyle bir işkence edecekler ki Ammar'a en sonunda Hubel'i gösterecekler. Şu Hubel'e inandım de diyecekler. Ammar Efendimiz büyük işkencelere, büyük ızdıraplara dayanamayacak ve Hubel'e iman ettim diyecek. O zaman Resulullah'a da hakaret et diyecekler. Ve Resulullah'a da kötü sözler sarf edecek. Ve ağlaya ağlaya o zaman Ammar'ı bırakacaklar. Ağlaya ağlaya Resulullah'ın yanına gelecek. Ya Resulallah, ben çok kötü bir iş yaptım. Ne yaptın Ammar? Beni sıkıştırdılar. Bana büyük eziyette bulundular. Canım çok acıdı. Dayanamadım. Allah'a iman etmediğimi, Hubel'e taptığımı ve sana da ufak hakaretler ettiğimi ettiğim karşılığında beni serbest bıraktılar. Ben böyle bir günah işledim. Ammar Efendimizin göğsüne Allah Resulü'nün elini bırakıyor. Ey Ammar diyor, sen bu hakaretleri ederken yahut Allah'ı inkar ederken şu kalbin ne diyordu? Ey Allah'ım ağzına, ey ya Resulallah ağzına kadar sana imanla doluydu. O zaman diyor sen o imanınla kal, bir daha sana, sana yine eziyet edecek olurlarsa yine aynısını yap diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bu böyle olunca Nahl suresi yüz altıncı ayet iniyor arkadaşlar. Bu nedir? Kalplerinde iman olmaları hasebiyle dilleriyle ikrarlarının o imanlarına zarar vermeyeceğine dairdir. Şimdi Şiiler var İran'da. İran'dakiler buna takiye diyorlar. Nasıl yani bu Şiiler? Yani zor zamanda kaldığın an yalan söyleyebilirsin. Ammar bin Yasir Efendimizin başına gelen o şeyi delil gösteriyorlar. Hani Ammar işkenceden ötürü Allah Resulüne hakarette bulundu. Allah'a imanı inkar etti. Demek ki zor baskı anında bizler takiye yapabiliriz. Yani aslında iman etmiyormuş gibi davranabiliriz. Buna istinaden böyle bir ayetinde inmesi Şiilere böyle bir delil çıkarttırıyor. Fakat bu yanlıştır kardeşlerim. Yani takiye dediğiniz şey canın son raddesinde ortaya çıkar. Ama İran'daki Şiiler keyfi manada takiye yapabiliyorlar. Ben kendim bizzat şahit olmuşum. Adamlar sınırı geçtikten sonra hepimiz Ömer'i seviyoruz, hepimiz Ayşe'yi seviyoruz, bütün sahabiler bizim için eşittir diyorlar. Ben bizzat kulağımla duymuşum. Yalnız kaldıkları zaman Hazreti Ayşe annemize, Hazreti Ömer annemize küfretmişler. Sordukları zaman ya biz esnaf adamız, biz bunlara mal satıyoruz. Ben Ömer'e hakaret etsem, Ayşe'ye hakaret etsem bunlara mallarımı nasıl satacağım diyor adam.
Yani takiye yapıyor. Bu keyfi alanda yalan söylemeyi bu hadise bağlıyorlar. Ama bu şey doğru değil kardeşlerim. Ammar bin Yasir Efendimiz Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir daha böyle bir sıkıntı yaşarsan bir daha yap şeklinde bir beyanatta bulunuyor. Derken Ammar bin Yasir Efendimiz on üç yıl Mekke'de Allah Resulüne omuz veriyor. Ammar bin Yasir diyor ki ben Müslüman olduğum zaman sahabilerin sayısı ya yirmi beşti ya otuzdu. Yani bu demek oluyor ki Ammar bin Yasir ilk otuzun arasındadır. Yasir anne Efendimizle Sümeyye annemiz ilk şehitlerden olmaları hasebiyle Allah Resulü çok üzülüyor. Ama Ammar'a söylediği tek şey şu: sabret, Allah sizi cennette kavuşturacak. Bu aslında bir delildir. Neye delildir? Ammar'ın imanına Allah Resulü mühür vurdu. Yani Ammar artık dalalete sapmayacak. O hidayet üzerine yaşadı, hidayet üzerine ölecek. Bu cümle, yani Allah sizi cennette buluşturacak cümlesi Ammar'ın cennete gideceğine dair de bir delildir. Ayrıca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu saatten sonra Ammar'a ayrı bir muhabbet besliyor. Ammar'ın evi boşalıyor. Niye? Çünkü küçük kardeşi Abdullah şehit oluyor. Annesi Sümeyye şehit oluyor. Babası Yasir şehit oluyor. Evde bir defada üç kişi boşalıyor. Ammar Efendimiz tek başına yapayalnız evinde kalıyor. Ne yapayım, ne edeyim? Madem ki tek başıma kaldım, madem ki babam ve annem de İslam uğruna öldüler, o halde onların hatıratına bu evi bir İslam'ın evine çevireyim. Mekke'de Darul Erkam'dan sonra ikinci ev Ammar'ın evidir. Gençler Ammar'ın evinde toplanacaklar. Ammar'ın evinde hülyalar kuracaklar. Ammar'ın evinde umutlarını büyütecekler. Ammar'ın evinde heyecanlarını çoğaltacaklar. Ammar'ın evinde İslam'ı öğrenecekler. Ammar'ın evi bir gençlik evi, bir İslam evi, bir mücadele ve mücahede evi olacak. Artık Yasir ve Sümeyye'nin emaneti Ammar tam manasıyla İslam'ın bir hadimi ve öncüsü haline gelecek. Öyle ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam hicret emri verecekler ve Mekke'den Medine'ye hicret gerçekleşecek. Tabi bu Neccar oğullarının arazisinde Allah Resulü'nün devesi çökmesiyle beraber mescidin yerini çizecek Allah Resulü. Ama Ammar kimdir? Ammar Mescid-i Nebevi'yi inşa eden ustabaşılarındandır. Ammar bina eden demekti.
Ammar aslında demir şey ustasıdır da, duvar ustasıdır da. Yani Mescid-i Nebevi inşa edenlerin içerisinde Ammar bin Yasir de var. Tabi mescit inşa edilecek, kerpiçler taşınıyor mescidin inşası için. O mescit alanı bir, bir buçuk ay boyunca ancak temizlenebiliyor. Çünkü böyle metruk bir alandır. Hurma ağaçlarının kütükleri, taşlar, topraklar vesaire, o enkaz ve molozlar bir buçuk ayda ancak temizleniyor. Ama temel atılır atılmaz sahabi de Allah Resulü de taş taşımaya başlıyorlar. Tabi Ali gibileri var, taşları kucaklıyorlar. Hamza gibiler var, taşları kucaklıyorlar. Bir de Osman Efendimiz gibileri var. Çok naifti Osman Efendimiz. Çok naif. Yani o edebiyle nam salan Osman çok naif, kibar bir insandı. Diyor ki Ali Efendimiz bakıyor, Osman kerpiçi alıyor, biraz geliyor, şöyle bakıyor üst başına toz olmuş, kerpiçi bırakıyor, şöyle üstünü başını temizliyor. Sonra tekrar kerpiçi alıyor, bu sefer biraz kendinden uzak tutuyor, getirip bırakıyor tekrar. Hazreti Ali bir şiir okuyor Osman Efendimiz'e böyle ona gönderme yaparak. Onlar ki Allah'ın evleri inşa edildiği zaman o tozdan topraktan kendilerini beri kılan naif insanlar, kibar insanlar. Yani çalışıyoruz bu kibarlığın anlamı ne gibisinden şiirle Osman Efendimiz'i uyarıyor. Ammar bin Yasir bu sözü duyuyor, hoşuna gidiyor. O da hiç bilmiyor Ali Osman'a gönderme yapıyor aslında. O da alıyor bu sözü söylüyor. O da bu sözü söyleyince Osman Efendimiz kızıyor. Elinde bir şöyle kazma sapı gibi bir şey var. Bana mı söyledin onu diyor. Seni bununla döveceğim. Bunu deyince Ammar Efendimiz çok üzülüyor. Ammar Efendimiz üzülüyor. Allah Resulü Ammar ile Osman arasında geçen o tartışmayı duyuyor. Allah Resulü'nün de canı sıkılıyor. Yani hem Osman'a laf attığı için Ammar ona canı sıkılıyor, hem de buna cevaben Osman Efendimiz şöyle bir ağaçla Ammar Efendimiz'i tehdit ettiği için Allah Resulü'nün morali bozuluyor. Ammar Efendimiz ne yapayım ne edeyim diyor. En iyisi diyor ben bir taş taşıyorum, herkes bir taş taşıyor. Ben bundan sonra iki taş taşıyacağım. Allah Resulü sorduğu zaman ben de diyeceğim ki ya Resulallah biri benim biri senin için. Yani Resulullah'ı sevindireceğim, mutlu edeceğim, bana karşı öfkesi, bana karşı kızgınlığı geçsin.
Ammar Efendimiz şöyle gayretle gidiyor, iki kerpiç üst üste koyuyor, hızlı hızlı geliyor, Resulullah'ın önünden geçiyor. Belki Resulullah görür, görmüyor. Bir, iki, üç. Sahabiler bakıyor ki Ammar çok çalışkan, herhalde çok güçlü, onlar bir kerpiç daha ekliyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam dönüyor bakıyor ki Ammar'ın elinde üç tane kerpiç var. Ey Ammar diyor, bu ne haldir? Ya Resulallah diyor, bu biri benim biri senin içindir. Ama diyor orada üç tane var. Kardeşlerim beni öldürecek ey Allah Resulü diyor. Kardeşlerim beni öldürecek deyince Resulullah birden duruyor. otuz altı yıl sonrasını görüyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. otuz altı yıl sonrasından haber gelecek. Nedir o haber? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, ey Ammar, sen kardeşlerinle değil bir baginin, bir isyankarın eliyle öleceksin. Ve içtiğin, senin nasibin olan son şey ise bir tas süt olacak. Ve sen neredeysen hak oradadır diyecek. Sen nerede ölürsen orası haktır diyecek. Dikkat edin, bu cümleyi unutmayın. Yani bu cümle önemlidir. Ammar neredeyse hak oradadır. Ammar nerede ölürse hak oradadır. Bu cümleyi unutmayın. Derken Mescid-i Nebevi biraz bitirmeye doğru gidiyorlar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a haber geliyor. Duvar yıkılmış. Peki ne olmuş diyor, altında Ammar kaldı. Korkmayın diyor, Ammar'a bir şey olmaz. Allah Resulü otuz altı yıl sonrasını görmüş çünkü. Daha sonra Ammar hastalanacak, ciddi hastalıklara sebebiyet olacak. Yani hatırlıyor musunuz? Abdullah bin Zürer dedik vardı değil mi? Bu mesela sahabimiz ne olmuştu? Yani ciddi bir cilt hastalığından ötürü vefat etmişti ki bizzat tedavisini Allah Resulü yapmıştı. Esad bin Zürare de bunlardan bir tanesi yine. Yani Esad Efendimiz'e de aynı şey olmuştu. Resulullah onun yaralarını dağlaya dağlaya tedavi ediyordu. Ancak o dönemde tedavi bu vardı. Yaralarını dağılıyordu. Bir cilt hastalığı vardı. Ammar bin Yasir bu hastalığa yakalanacak ki bu hastalığa yakalanan kimse gitti diyorlardı. O gözle bakıyorlardı. Ammar bin Yasir bu hastalığa yakalanacak. Çocukları, akrabaları başında toplanacaklar ve ağlayacaklar. İşte Ammar'ı kaybettik, Ammar bitti, Ammar gitti diyecekler. Ammar bin Yasir şöyle o ateşler içerisinde gözünü açacak, korkmayın diyecek. Ben duydum, Resulullah dedi ki sen bir baginin elinle, eliyle öleceksin. Bir asinin eliyle öleceksin. Ben ölmeyeceğim, korkmayın diyor. Velev ki Resulullah demiş. Velev ki Resulullah müjdesini vermiş. O halde Ammar bin Yasir asla yatağında ölmeyecekti.
Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la beraber Bedir'e katılıyor. Uhud'a katılıyor. Allah Resulü neredeyse Ammar orada. Hazreti Ebubekir döneminde irtidat isyanlarına, o isyan yalancı peygamberler vesaire zekat vermeyenler onlarla, onlarla mücadelesine katılıyor. Hazreti Ömer döneminde futuhata katılıyor. Tekrar Hazreti Ömer döneminde Kufe'ye vali olarak atanıyor. Kufe'ye vali olarak kısa bir dönem valilik yapınca Hazreti Ömer onu valilikten azlediyor. Burada bizim için önemli bir ders var. Hazreti Ömer onu azlediyor, geri geliyor Ammar. Hazreti Ömer Ammar'ı yanına çağırıyor. Ammar diyor, seni görevden azlettim diye zoruna gitti mi? Yani sen valiydin, Kufe'nin valisiydin, seni oradan aldım, o vazifeyi senden aldım diye üzüldün mü? Ammar Efendimiz diyor ki, vallahi diyor sen bu görevi bana verdiğin zaman üzülmüştüm. Bu görevi benden aldığın vakit de sevindim. Bakın, bir yere vali olmak, bir yere kaymakam olmak, bir yere vekil olmak onlara ağır geliyor. Bu vazifeleri aldıkları zaman üzülüyorlar. Eğer onlardan bu vazifeyi alırsan da seviniyorlar. Niye? Kul hakkına girmesinler. Adilce bir yönetim sağlasınlar. İnsanların haklarına riayet etsinler. Vazifelerini hakkıyla yerine getirebilsinler. Hep umutları, hep hayalleri buydu. Ve olur da bir insanın hakkını yerim. Olur da birisine adaletsizce hükmederim. Olur da hakkaniyetle yönetemem diye hiçbir zaman vazifeye sahip çıkmak istemediler. Hazreti Ömer'e diyorlar ki ne olur Abdullah İbni Ömer'i kendinden sonra halife olarak ilan et. Ne olur oğlun Abdullah'ı ilan et diyorlar. Hazreti Ömer ne diyor? Bir evden bir kurban yeter. Bakınız, devletin reisi olmak kurban olmakla eşdeğer tutuluyor. Bizde hükümet olmak devlet demektir. Bir kimse vekil oldu mu diyorlar evine devlet kuşu kondu. Başına devlet kuşu kondu. Ama sahabi nasıl bakıyor? Bir yerde devlet görevi verilirse orası kurbanlık evdir deniliyor. Niye? Çünkü hak var, vebal var, altında ezilmek var, adaletsizce tahakküm etmek var, bunların hakkını ödeyememek var. Ve Ammar bin Yasir Efendimiz Hazreti Ali dönemine kadar yetişiyor. Hazreti Ali döneminde de Cemel vakasına katılıyor. Cemel vakasında Hazreti Aişe ile ilgili dedikodu yapıyor Müslümanlar. Ammar bin Yasir'in cümlesi çok güzel bir cümle. Bakın.
Konuşmayın diyor oradaki insanlara. Allah Ayşe'yi bizimle imtihan ediyor. Bizi Ayşe ile imtihan ediyor. Sizi de bizlerle imtihan ediyor. Yarın kimin ne olacağı belli değildir. An itibariyle sükût edin, konuşmayın diyor. Susturuyor onları. Şey var, bir tane alim var Doğu yöresinde. Diyor ki şer'i zamani sahabiya nehne kalu qil levra herdikji cennetine hem katilu hem katil. Şimdi sahabi dönemindeki kavgalardan, gürültülerden kal kil etmeyin, konuşmayın. Keza iki tarafta cennetliktir. Hem katil hem maktul. Yani Cemel vakasını tartışmak senin haddine değil. Çünkü karşı taraftan da aşere-i mübeşşereden var. Ali de aşere-i mübeşşeredendir. Bir taraf ümmetin annesi sayılacak Ayşe validemiz. Bir taraf ümmetin emiri sayılan cennetle müjdelenmiş Allah'ın aslanı Ali'dir. Senin benim ne haddinedir onları eleştirmek? Yani burada Ammar bin Yasir'in cümlesi bizim için önemlidir. Allah Ayşe'yi onlarla, onları Ayşe ile imtihan etti. Ve susun dedi. Sizi ilgilendirmiyor konuşmak. O konuşanlara, dedikodu edenlere de susturdu. Hazreti Ali'ye geliyorlar. Ey Ali diyorlar, bizim aramızda bir ganimet paylaşması yapmayacak mısın? Ne oldu, hani savaşı kazandık ya? Hazreti Ali cevaben diyor ki, müminlerin annesi Ayşe'yi hanginiz kendinize hanım olarak alacak? Böyle deyince sahabiler susuyor. Hazreti Ali sahabilerin susması üzerine sinirle çıkıp gidiyor. Hazreti Ali bile bunu bir savaş olarak değerlendirmiyorken bizim ne haddimizedir o tarafı ya da bu tarafı tutmak, o tarafı yahut bu tarafı eleştirmek. Yine Ammar bin Yasir Sıffin savaşındadır. Yine Hazreti Ali ile omuz omuzadır. Ammar bin Yasir o zaman doksan küsür yaşlarında. Bakın Ammar bin Yasir Mugo cuvara heva sohbet umantke. Ammar bin Yasir Malatya'ya kadar gelmiş. Doğuda hemen hemen doğu ve güneydoğuda futuhata uğramış illere gelmiş. Ammar bin Yasir Musul'a gitmiş. Ammar bin Yasir'in yine ayak basmadığı yer kalmıyor futuhat döneminde. doksan yaşlarına kadar mücadele ediyor. doksan yaşında Sıffin'de çadırlar kurulmuş. Biri bir tasın içerisinde bir deve sütü getiriyor. Ammar bin Yasir o deve sütünü alıyor. Şöyle o deve sütüne bakıyor.
Uzunca deve sütünü izliyor. Karşıdaki diyor içmeyecek misin? Ammar bin Yasir deve sütünü alıyor, şöyle içiyor. Sonra diyor ki al bunu götür diyor. Resulullah bana dedi ki sen dedi bir baginin, bir isyankarın eliyle öldüreceksin, öldürüleceksin. Son rızkın da bir tas deve sütü olacak. Allahu alem içime doğuyor ki bu son azığım o deve sütüdür diyor. Ve gerçekten de nasipsizin biri Ammar bin Yasir Efendimiz'e orada kılıç sallıyor ve Ammar bin Yasir Efendimiz yere düşüp vefat ediyor. Ve bundan sonra sahabi diyor ki Ammar düştü, Ali haktır. Ammar düştü, Ali haktır diye bağırıyorlar. Niye? Resulullah buyurdu. Ey Ammar, sen neredeysen hak oradadır ve sen bir baginin eliyle öldürüleceksin. Madem ki Ammar Ali'nin taraftarıdır ve madem ki Ammar'ı öldüren kişi de bagidir, Resulullah bagi diyor. Yani isyankar diyor. E o halde öldüren öldüren karşı taraftır. Öldürülen bizim tarafımızdadır. O halde biz hak tarafız. Karşı taraf bagidir. Bu da Resulullah'ın hadisidir diyor. Ve bu şekilde Hazreti Ali'nin hak olduğu hadisle de müstebit oluyor kıymetli kardeşlerim.